Yavaş ilerliyor arkadaşlar. Her şeyi tek tek ayarlamak zorunda kalıyorsunuz. Karavan işi gerçekten özel iş. Herkesin yapış şekli de farklı, montaj şekli de farklı.
Ya tabii canım, ucu atma.
Şöyle 2, 4, 6, 8, 7. 7'şer tane ata ata geliyorum. Sen bilirsin usta, seyrekleştireyim hemen.
Ya sıkıntı yok ya. Bir de senin. O ne? Ha, çalış.
Bizim YouTube kanalımız.
He.
Aynen. Gizli kahraman olarak sen varsın abi.
<laughs>
Tanıştırayım Hasan Usta.
Çekim yapıyor mu?
Zeki Müren de bizi görecek mi?
Hı hı.
He. 30 santim ara. Tamam.
Seyrelteyim mi, iyi mi?
İyi iyi.
Tamam.
Neyse at gitsin. Vidam var ama
30 santim ara dediğin gibi abi.
şuraya da atman lazım.
Tamam.
Şuraya da at. Kafaya da, kafalara yanaş.
Hemen.
Nasıl olsa vidam var değil mi?
Hemen atıyorum usta. Var.
Şey de yap. Şu köşeye bir tane parça keselim. Kafaya bir tane oraya.
Tamam usta.
Oturma yapmasın. Tamam. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Sağ ol usta. Evet arkadaşlar, merhaba tekrar. Bugün günlerden cuma. Şimdi araç içerisinde karkası yapıyorduk en son hatırlıyorsanız. Araç tabanına ısı yalıtımı için uygulama yapacağım. XPS Pro aldım. Isı yalıtım değeri yüksekti, sert olan 3 milimetrelik kalınlıkta. Siyah ve daha kalın olanları var ama onların geçirgenlik düzeyi, ısı yalıtım düzeyi daha düşük. Kalınlığına hani bakmayın. Bu tarz tercih yaparken kalınlıktan ziyade malzemenin yoğunluğuna bakmanız gerekiyor. Şimdi daha önceden elimde olan bu sizin spor salonlarında gördüğünüz meşhur taban matları var ya, bunların da gerçekten yoğunluğu çok yüksek olduğu için elimde olduğu kadar döşemeye başladım. Daha da var. Tamamını kapatacağım. Üzerine de bu almış olduğum yalıtım malzemesini örtmüş olacağız. Karkaslarımız 3.5'a 2.5. Yüksekliği 3.5, genişliği 2.5 arkadaşlar. Bu şekilde karkasımızı yaptık araç tabanına. Bakalım ondan sonra paylaşmaya devam edeceğim. Biliyorsunuz taban plywood'unu komple yenilemiştik. Onda 11 mm kullandık diye hatırlıyorum. Ama emin değilim, eski videolarda var. Onun da altına zift kaplama yapmıştık. Zift kaplama, plywood, ısı yalıtım levhası, taban ahşabını da koyacağız. Üzerine minik ince bir şilte, sonra da parke. Tabandan soğuk almayalım diye elimizden geleni yapıyoruz.
Yaptı mı Gökhan?
Bitiyor usta.
Hani yapmamışsın ki?
Şeyleri, süngerleri döşedim.
He. He, bunu alta koyuyorsun, onu üste koyacaksın.
Hı hı. Aynen usta.
Anladım. Tamam. Ben de şunu şuraya yapayım.
Şu üzerinde kanal olması çok işe yarıyor. Hani ölçü almak istediğinizde hangi kanaldan keseceğinizi net görüyorsunuz. O yüzden hoşuma gitti yani. Ekstradan bir daha metreyle falan ölçerek almıyorum. Şimdi şu kalan parçayı bu tarafa keseceğim. Şurada bir kanal yeri yapmam lazım. Kimseler yok doğal olarak. Herkes uyuyor. Evet arkadaşlar, minibüsün taban ahşabını kesmeye gidiyoruz şimdi. Ustalarla ölçüyü aldık.
Yarı yarıya keseriz böyle. Kalan parçaları ya.
4 santim alacağız şimdi. Geri kalanını da bir tane daha 94 alacağız.
Dikine bir sol bir sağ.
97 97.
Aynen.
İki tane parça koyacağız. Arkaya da bunlardan kalanı ilave yapacağız.
Tamam. Taban ahşabımızın kesimleri bitti arkadaşlar. Montajda en çok zorlanacağımız yer tabii ki bunları alıp tık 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 Lego gibi koyamıyorsunuz. Su giderleri var, elektrik tesisatı var. Bunların hepsinin deliğinin açılması, işte kenarlarının alıştırılması vesaire var. Bunları ben yapacağım. Ustalar kesimi bitirdi. Gördüğünüz gibi 12 mm kalınlığında taban plakası. Usta bunları tercih etti. Tercih ederken benim dikkatimi çeken budaksız olsun diye özellikle satıcıya söyledi. Hani budaklı ile budaksız arasında nasıl bir sıkıntı oluyor ben bilmiyorum.
Gördüğünüz dik parçayı önce sol köşeye ayarlayacağız. Bizim için engel olanlar Webasto. Webasto'nun deliği açılacak. BMC'lerde meşhur mazot girişi. Onu keseceğiz plaka üzerinde. Burada banyonun gideri var. O ayarlanacak. Bu kadar. Haydi başlayalım.
Hala eksiklerimiz var. Ama şu var, karavan yaparken her şeyin mükemmel olmasını beklemeyeceksiniz. Çok oyalanıyorsunuz, çok vakit geçiyor. Keza ben. 62,5 25.
Yardım çığlıklarıma koşan bir BMC'ci arkadaş Salih. Daha önceden tanıtmış olabilirim.
Daha önceden tanıştık.
Sağ olsun yardıma geldi arkadaşlar. Su kontramızın bütün ölçüleri tamam. Şimdi de sabitlemesini yapıyor Salih arkadaşımız. Ben de diğer tarafı kesmeye başladım. İşaretlemelerimizi yaptık. Şimdi kesime başlayacağız. Günlerden pazar ve bugün yine mesaiye devam ediyoruz. Şimdi arka bagaj tarafının kalan su kontralarını keseceğiz. Tamamen tabanı bitireceğiz bugün.
Onu da araya keseriz.
Tamam. Okey. Ölçüsünü alalım mı? Tamam. Şu ara gayet güzel oldu.
Bu da kalın. Aha.
Nasıl usta? Oluyor mu? Bu usta sağ olsun sürekli motivasyon veriyor bana.
Güzel oluyor, güzel.
Bu diyor bir yıl daha burada yatar diyor.
Yıl değil abi, 2 yıl daha biter burası.
<laughs> Abi yaza hazır olacak diyorum sana.
Anca biter abi burası.
Hala inanmıyorsun bana. Yaza.
Bitir bu arabayı. Yazın tatile git, kışına ben giderim.
İnşallah. Uğraştırdı bizi ya. Görüşürüz. Hasan Usta işinde çok titiz gerçekten. Çocukları da gördüğünüz gibi öyle yetiştiriyor. Yani en ufak bir yer bile daha düzgün olsun diye çabalıyorlar.
Bunu böyle mi koymuştuk?
Aynen. Ek olan taraf bizdeydi. Ben içeriye geçeyim mi? Falan çeko mastikle kapatır. Okan eline sağlık. Şunları varsa kalan
Ha, onları da yapalım abi. Onların şeyi kaç?
ölçülerini alalım hemen.
Bunda karkas yok ama.
8. Evet arkadaşlar, bugün temizlik zamanı. Temizlik yapmamız gerekiyor. Her yer talaş. Zemini gördüğünüz gibi bitirdik ama çok uğraştırdı. Su tesisatı, elektrik tesisatı, sıcak hava çıkışı derken Kolay gelsin usta. Evet usta.
Sen lambirleri de çıkart bu akşam. Bir tane, iki tane.
Tamam.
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 Bak şimdi bunu böyle getiriyorsun abicim şuradan. Bir tane vida, üç tane vidayla çakıyorsun.
Tamam usta.
Eğer ki vidanın kafası içeride kalırsa.
Ha, ona ben uğraşırım usta.
Anladın mı?
Vakit harcama. Yani sen
Anladın mı? Yani hafifçe matkap al bir tane değil veya ben vereyim sana buradan.
vidaların kafaları olmayacak.
Heh, lambiri de aşağı yukarı olmaz.
Tamam. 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 Onu ben ayarlayacağım.
Anladın mı? Tamam.
Bir tane buraya attım usta şimdi.
Bunları vidala böyle. Şu. Bir tane attın. Ondan sonra devam ediyorsun buraya kadar.
Sınır çizgim şu profilin dibi mi olsun mesela?
Dibi olsun veya da geç bu tarafa fark etmez yani. Şuradan, şuradan bir tane attım.
Esneyecek.
Tabi tabi esner bu.
Tamam. Geldim buraya kadar.
Tamam. Gerek yok. Oradan da şurada da aynısı bitireceksin. Şuraya kadar gel.
Geldim.
Araya parça koyuyorsun. Lambirler böyle gidiyor. Lambirleri hava tabancası ile tutkallı bir şekilde çakacağız bunları.
Tamam usta. Bu araya da parça koyacağım mı?
Tabi tabi koyacaksın.
Hepsini atalım.
Boydan boya bu profil. Çünkü lambiri burası boş kalırsa altta çakamaz.
Yani.
Tamam.
Tamam. Tamam.
Komplesini böyle buraya kadar dönüyorsun. Biz de buraya kadar getiriyoruz. Buradan artık bunu arkasını neyle kapatırız? Oradan kavuşturuyoruz. Buraya kadar lambirin gelecek senin.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam usta.
Ona göre ayarla. Bu akşam sen bunları anca yaparsın.
Tamam. Bu geceki görevim bu.
Heh, bunları karkasla. Her bütün kayıtların üzerine at. Şuralara kadar da geç. Şöyle mümkünse şuralara kadar.
Şu profili 5 santim falan geçeyim.
Heh, heh.
Tamam.
200 santim geç şey yapsın.
Anlaştık.
Bak yer ne güzel olmuş.
Bir de parke yapılacak işte Volkan buraya. Tamam mı? Şuraya bir tane kapatma yapacağız.
Yok burayla bayağı uğraşıyordu, bak böyle daha güzel oldu değil mi?
Bugün arabanın içine binince direkt ahşap kokusu geldi ya. Çok hoşuma gitti ya.
Tabii canım. Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ahşap her zaman sıcaktır. Ahşabın girdiği yer böyle bir huzur verir. Bak fuarda çalıştık çalıştık. Başkaları adam baktık. Demircide çalışan adam geldik baktı bizim mobilyanın içinde uyuyor. Dedik hemşerim senin ne işin var burada? Ya abi dedi demir demirde buz gibi dedi ya. Fuarda iş yapıyoruz. Gece saat olmuş 3-5 artık. Yorulmuş artık bitmiş.
Aha.
Dedi ki şurada yatayım ağaç sıcak dedi ya. Ağaç sıcaktır zaten gerçekten.
Bambaşka oluyor gerçekten.
Tamam sen onları yap.
Tamamdır. Ben görevi aldım bugün.
Tamam. Bana diyeceğim var mı?
Artık içinde yürüyebiliyorsun. Bu da bir adımdır yani.
<laughs>
Ya öyle veya böyle bitireceğiz burayı da.
Evet.
Bir şekillendireceğiz. Ondan sonra şu duvarlara geçelim. Duvarlara da lazım tutturmak için de saclara mı tuttururuz ne yapayım ne bileyim şunlara mı tuttururuz şeyleri, giydirmeleri bir yerlere tutturacağız da.
Nasıl karar verirsen abi.
Tutkallayacağız veya bir şeyler yapacağız. Bir de buranın yalıtım, izolasyon yalıtım şeyine bak.
Oğlum izolasyona baksana o.
Onlar sıcak tutuyor seni.
Vallahi onun faydasını görmeye başladım.
Tabii.
Isıtıcıyı da daha denemedim. Deneyeceğim bir de. Ha, hamam gibi.
Webasto mu var?
Hı hı.
Orijinalde mi var yoksa sen mi taktın?
Ben taktım.
Biz gençliğimizde bir akşam dedi, bizim bir arkadaş vardı, bugün de geldi dükkana. Dedi ki gece saat 3 gibi gelmiş kapıya, ava gidelim dedi. Yerlerde bu kadar kar var. Lan dedim kafayı mı yedin? Gelmiyorum, gitmiyorum. Evin önünden bir türlü ayrılmadı. Neyse gittik. Bir ateş yaktık gece. O kesim yapmışlar. Yaktık yaktık. Karı erittik. Saat 5'e doğru o közün aldım bir tarafa. Onun üzerine koydum çalıları. Bir yattım oraya. Sıcacık toprağı ısıtmış. Sıcacık kar mar hiç es yapmıyor bile.
Oo. Oo.
Gece karanlıktı daha da.
<laughs> İyiymiş. O da çok güzel ya.
Tabii canım biz giderdim ben.
Gökhan bitirsin de bir gün al işte git şeye.
İnşallah. Vallahi. Sağ ol usta. Şeyi de parkeyi de 10 milimetre mi alacağız?
Yani ev parkesi ya da şey alırsın.
10. Hı hı.
Normal şey var, su geçirmez var.
Derzli parke mi?
He.
Marley aynen eskide kaldı. İlk fırsatta yırtılır. Hadi yavrum orayı değiştiremezsin.
Tabii. O olur.
Parkeyi ama usta dedi ki en son atalım dedi, çizilir yoksa dedi. Daha çok işimiz var dedi. Tamam. Hadi bakalım. Vidalarımı bulayım ben. Geleyim.
Ben de gidiyorum. Mobilyasını babam yapıyor.
İyi akşamlar. Tüm mahalle tanıyor artık beni. Karkaslar için önce belirli yerlerden ölçüler alacağım. Ondan sonra hepsini standart bir kesim gibi ayarlamaya çalışacağım. Profilin yaklaşık 3-4 santim dışına taş demişti. Ona göre ölçü alıyorum, işaretliyorum. Ondan sonra üçlük matkapla deliklerini deleceğim. Deliklere havşalarını açacağım. Vidaların başları dışarıya çıkmasın diye uyardı. Vidalar yüzeye sıfır olacak şekilde üçlük vidayla delik deldim. Ardından havşayla genişlettim. Gördüğünüz gibi. Ön kabin tarafındaki döşemeyle sıfır olarak başlattım.